Yani şimdi böyle şiir miyir okuyorlar, işte böyle bir takım hikayeler anlatıyorlar filan. Sanki olayı görmüş gibi böyle dramatize ediyorlar. Ya bunlar çok ucuz şeyler gerçekten ya. Bu iş iş değil. Bundan bir şey kalmaz geriye yani. Kur'an-ı Kerim'de bu tür anlatımlar için çok nefis bir ifade var Ali Bey.
Evet.
Derse geçeceğiz ama bir ayet hatırlatayım. Şimdi bu, bu tür sunumların geriye bir şey bırakmaması anlamında bir örnek vermek istiyorum.
Tabii buyurun hocam.
Ee, Ra'd suresinin on yedinci ayeti. Orada buyuruyor ki Yüce Allah, Estağfirullah. Enzele mines semai maen. Gökten yani bulutlardan yağmur yağdırır Allahu Teala. Fesalet evdiyetun bi kaderiha. Her vadi kendi miktarı ne kadarsa o kadar su akar. Vali, vadilerden sular, ırmaklar oluşur yani sel oluşur, akar. Fehtemele seylu zebeden rabiyen. İşte bu sel, selin üzerinde de bu sel böyle kabarcıklar, böyle cüruflar, böyle nasıl diyelim köpükler, hani sel sularının üzerinden akan köpükler vardır. Böyle köpük oluşur diyor Allahu Teala. Selin üzerinde oluşan köpükten söz ediyor. Sonra diyor ki ve mimma yuqidun aleyhi finnari. Ateşte insanların tutuşturduğu şeylerden de diyor, maden eriyiklerinden yani. Onlardan da ibtiga hilyetin ev meta'in. Hani bir süs elde etmek ya da bir araç üretmek için e, madenler ateşte eritildiğinde de zebedün misluhu, aynı o köpüğe benzer şeyler çıkar. E, köp yani böyle cüruf, yani maden eriğinin üzerinde biriken o çer çöp türü şey, e, madeni curufundan ayıran işte o cüruf kısmı. O da diyor şeyin üzerine birikir. Bak şimdi. Kezalike yadribullahul hakka vel batıl. Allah hakkı batılı böyle örneklendirir. Şimdi bunların madenine bir şey diyecek, köpüğüne başka bir şey diyecek.
Ne da başka bir şey söyleyecek.
Suyun, sel selin taşıdığı işte o e, alüvyon topraklara ya da e, mineral değerleri yüksek olan o topraklara bir şey diyecek. Selin üzerindeki köpüğe başka bir şey diyecek yani. Feemme zebedu. Bu çer, çöp, köpük var ya diyor. Feyedhebu cufaen. O cüruf olur, akar, yok olup gider diyor.
Ve emma ma yenfe'un nase, insanlara menfaatli olan ise feyemküsü fil ardı, işte o toprakta kalandır. Yeryüzünde kalandır.
Kalandır.
Elinizde kalandır. Sel gider, köpükler yok olup gider. Geriye onun taşıdığı değerler kalır. Maden eriyiklerinde efendim köpükler, cüruflar gider, ayıklanır, atılır. Geriye madenin cevheri kalır. Şimdi mesela böyle dini sunumlar dinlerken insanlar, ben onu merak ediyorum. Diyorum ki yani filanca bir sunumu dinlediniz. Ne kaldı geri? Şimdi biz de burada yıllardır program yapıyoruz. Eğer bizim anlattıklarımızdan da geriye bir şey kalmıyorsa bizimki de bu köpük gibi olacak yani. Veya cüruf gibi olacak. Biz köpük veya cüruf gibi olsun istemiyoruz. Biz madenin cevher kısmı olsun istiyoruz. Kutlu doğum haftaları da diliyorum Rabbimden buna hizmet etsin.
Evet.
Yani yavaş yavaş insanlar Hazreti Peygamber'i hayatlarına taşıyabilecekleri donanımlar elde etsinler. Onu hayata taşımanın en güzel yolu, en kestirme yolu onun tebliğ ettiği Kur'an'ı hayata taşımaktır. Çünkü yirmi üç yıl Hazreti Peygamber Kur'an'ı konuşarak, Kur'an'ı anlatarak, Kur'ani prensipleri insanlara hatırlatarak, tebliğ ederek bu risalet görevini yerine getirdi. E şimdi de öyle olması lazım. Yani şu kutlu doğum haftalarında Ali Bey, yani en baba eylem, en baba iş, en kalıcı meşguliyet, en iddialı organizasyon Kur'an'ı anlatmayla ilişkilendirilen organizasyon olmalıdır. Çünkü Hazreti Peygamber'i bu anlamda doğru tanımanın başkaca bir yolu yok. Bunu başka şeyler, başka şeyler gelip geçici şeylerdir. Oradan geriye bir şey kalmaz. Bir hatırayı yad edersiniz. Bir işte ne bileyim bir güzel organizasyon yaparsınız. E peki bitince hafta hafta bitince geri ne kalıyor? İşte ben o geri ne kalıyor sorusunu ciddiyetle sormaktan yanayım. Bunun için organizasyonların biraz daha ağırlıklı, akıllı uslu ve geride iz bırakacak mahiyette belirlenmesi gerektiğine inanıyorum.
Ve yapılmaz.
İşte mesela Samsun